Ben Kandamolu Ainbo. Amazon'un en iyi avcısı benim.
Neşeli Ayaklar ve Çizmeli Kedi filmlerinin yaratıcılarından.
Merhaba. Ormanda rehberlerin biziz.
Ormanı kurtarmalısın Ainbo.
Amazon ormanlarında
Güçlü olmak zorundasın.
Onları durdurmalıyız.
Ormanı kurtarın.
Heyecan dolu bir macera.
Motello Ana! Ormanın sana ihtiyacı var.
Hayır Ainbo. Asıl umut sensin.
Kendine inanman yeterli olacak. Çek!
Oh!
Çek!
Oh. Burnumu bırak.
Kandamo'yu kurtarmak için artık tek başımayım. Ama en müthiş avcının bile yardıma ihtiyacı vardır.
Ben mi? Ainbo.
Bu nasıl sarılma böyle? Sarılma dediğim böyle olur.
Sömestr tatilinde sinemalarda.